Konuklarımla hemen bu konuyu değerlendirmek istiyorum. İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz ve Piri Reis Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Oral Erdoğan konuğum. Binhan Hanım hoş geldiniz. Oral Hocam hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Binhan Hocam sizle başlayayım. Ne diyorsunuz? Öncelikle yıl sonu enflasyon tahmin aralığının değiştirilmesine ve bunun piyasaya nasıl etkileri olur? İşte Aralık'ta beklenen faiz kararı ve benzeri.
Sayın Karahan aslında uzun uzun bahsetti gıdadaki risklerden, buradaki fiyat artışlarının sınırlanamamasından, aslında hizmet enflasyondaki katılıktan da son gelen iki enflasyon verisi hem Eylül hem Ekim enflasyon verisi oldukça yüksek, yani ortalaması %3'e yakın.
Hı hı.
Bu tabii ki artık bir önceki rapor döneminde belirlenen tahmin aralığını, yani üst bant olan %29'un dahi gerçekleşmeyeceğini gösteriyordu.
Hı hı.
Piyasa katılımcıları anketi bu yılın sonunu %31,8 olarak gördü. Hane halkı beklentileri biraz düşme eğilimindeydi. Yaz döneminde tekrar yükseldi %54,4. Yani enflasyon görünümünde karamsar bir tablo kendisini gösterdiği için yılın son artık bitmesine yakın son enflasyon raporunda güncellenmiş oldu. Daha doğrusu bir önceki enflasyon raporunda, yani 3-4 ay önceki görünüm sanki biraz daha iyimser şey yapıldı.
Hı hı.
Gelecek dönem iyimser karşılandığı için değiştirilmedi. Bana kalırsa 3. rapor döneminde de aslında yükseltilmesi gerekiyordu. %25-29 aralığı, hatta üst bandın da geçeceği o zamandan belliydi. Çünkü hem okulların açılmasıyla eğitim enflasyonu artacaktı, kira enflasyonu hala katılığını sürdürüyordu. Dolayısıyla bu rapor dönemine denk geldi. Ama şu anlama geliyor tabii ki artık yıl bitti. Ve dolayısıyla %32 civarında gerçekleşecek, %31'in üzerinde gerçekleşecek yıl sonu enflasyonu. Merkez Bankası artık herkesin öngörüsüne sonradan katıldı diyebiliriz. Bu da sıkı para politikası duruşunun devamını ya da bir taraftan da faiz indirimini çok küçük adımlarla devam edileceği anlamını taşıyor.
Hı hı.
Bu makro ihtiyati önlemlerle de yine sıkılaşmanın devam etmesi ihtimali yüksek.
Evet, Oral Hocam siz ne dersiniz? Bu toplantıda dikkatinizi çeken başka ifadeler de var mı? Bundan sonrasında enflasyonla mücadeleye ilişkin?
Yani çok anormal bir değişiklik görünmüyor diye düşünülebilir.
Hı hı.
Fakat daha biraz önce sizin yayın sayesinde ilk soru yönelteni dinleyince benimle aynı düşünebildiğini gördüm. Çok insanın orada soru sorduğunu düşünüyorum. Eğer ben de <laughs> kısa konuşup cevap verebilirsem aslında onları dinlemekte de çok fayda var.
Hı hı.
Orada çok ciddi uzmanlar var.
Doğru.
Şöyle ki bir tarafta gıdaya odaklanıyorsunuz sürekli, sanki orada bir suçlu var enflasyonu düşürttürmeyen. Gidip de gıda ile ilgili olayın kökünde ne var? Sadece gıda ile ilgili faktörler mi etkiledi? Şimdi ben buradan çok makroya atladığımda bir ekonomide enflasyon gerçekten var ise, ki var, bir şeyler çok kötü yönetiliyor demektir ya da yönetilmiştir. O yüzden bunu toparlamaya çalışıyoruz diye düşünüyoruz.
Hı hı.
O zaman da Sayın Mehmet Şimşek'in dediği gibi anormal, irrasyonel bir dönem varmış ki 2 yıldır toparlayamıyorlar. Şu an geldiğiniz yer son 2 ayda, 3 ayda aylık enflasyon bazında baktığınızda yeniden yukarı doğru sert sinyaller veren bir durum var. İyi de biz dezenflasyonun içindeyiz diyoruz.
Hı hı.
O zaman dezenflasyon söylemi gerçeklerle uyumlu değil. O zaman burada bir hesap verilmesi gerekiyor. Kim verecek? Şimdi böyle baktığınızda Merkez Bankası'nın dezenflasyon görünüm korunacak ifadesi dikkat çekiyor ama aylık verilerle uyumlu olmuyor özet olarak.
Evet.
Son 2 ay bunu açık olarak gösteriyor. Doğal olarak ben buradan bir sonuç üretmeye çalışıyorum. Eğer
Buna az önce Fatih Karahan bu mealdeki sorulara şöyle cevap vermiş. Not olsun, hani duyamıyoruz ya hocam. Mesela bu seneki zirai onu söylemiş. Mayıs-Haziran'da kuraklığın etkisiyle çok artış kaydettik demiş. Bunun da fiyatlarda etkisi var.
ya işte onu diyorum.
Bunun payı ne kadardır örneğin?
Bunlar münferit.
Evet.
Ya Serap Hanım, bunlar işte ben münferit. Çok sevdiğim, saydığım Taner hocamız var. Taner Berksoy bilirsiniz.
Evet.
Onun da söylediği bir şey var. Bir ekonomide en önemli bilgi fiyattır.
Hı hı.
Fiyatlar doğru oluşmalıdır. İstikrarlı olmalıdır. Fiyat istikrarına katılmamak mümkün değil. Ama ortada bir yanlış var. Çok somut ve eğer model tahminleri sürekli yukarı yönlü sapıyor.
Evet.
Sapmıyor mu şu an? Ben demiyorum. Sayın Başkan söylüyor değil mi?
Doğru.
Sapıyor. Model sapıyor.
Sapıyor.
Hedefler tutmuyor. Asıl sorun o zaman tahmin modelindedir veya beklenti yönetilemiyor demektir. Ortada siz %30'un altında belirgin bir şekilde faiz olacak, hatta 20'ler olacak diyor iken 31-32 olarak gerçekleşiyor ise siz birilerine reel faiz sundunuz demektir Serap Hanım.
Hı hı.
Gerçek hayat bir sene içerisinde faiz rantçılarına imkan sundu demektir.
Doğal olarak bunu görmemezlikten gelemeyiz. Yüksek faiz, düşük kur uygulanmış mıdır, uygulanmamış mıdır?
Peki burada az önce dediniz ya, yani gıda enflasyonu ki zaten en çok işte gıda, barınma başı çekiyor ve eğitim bu enflasyon giderlerinde, hizmet sektörü.
Bu sene için diyorum. Doğru.
Şimdi burada peki gıda enflasyonunun sizce ana sebebi ne dediniz ya, tek bir suçlu varmış gibi. Ne yapmak lazım ki bu gıda enflasyonu aşağı çekelim?
Ya küresel anlamda bir takım gelişmeler de işin içinde. Gıdaya yönelik alınacak tedbirler söz konusu, maliye politikaları söz konusu. Para politikası tek başına dezenflasyon sağlayamaz. Bunu hocamız yayında şu anda zaten kendi alanı kamu maliye tarafında çok çok iyi bilir.
Ona soracağım zaten, girizgahı sizle yapmış olalım diye.
Yani maliye politikası ile aynı hedefe kilitlenmediyse ben ne yapayım Serap Hanım?
Evet.
Yani ekonomiyi yönetenler birlikte bunu karar vereceklerdi. Doğal olarak da sadece orada bir gıda hareketinden dolayı bugün gıda olur, onu söyleyecektim. Yarın kira olur. Öteki gün ne diyeyim size, enerji aniden yukarı gitmeye başlar. Ah şu enerji olmasaydı bak gıdayı da tam düşürdük ya Serap Hanım derim size.
Hı hı.
Demek istedim bu işler holistik olur, bütünsel bakılır. Gıdayla sorumluluk aramaya kalkarsak tek başına çareyi doğru yerde bulamayız.
Hı hı.
Ekonomide en önemli sorun şu anda ödemeler dengesi ile kamu açığı, bütçe açığı arasındaki ilişkinin iyi yönetilemediğini görüyorum. Bir ülke ödemeler dengesinde işleri iyi yönetmek istiyor ise tasarruf fazlasının, ki yatırımlarınızın üzerinde bir tasarruf fazlasını üretebilmeniz için aynı zamanda bütçe açığını da iyi kontrol etmeniz gerekir. Doğal olarak bu ikilemi birlikte yönetme yeteneği eksik kalırsa enflasyon indirilemiyor diye düşünüyorum. Bunu Türkiye çok yaşamış bir ülke. Nasıl indiğini de gördük 2004'ten sonra, 5'ten sonra, değil mi?
Evet. Evet.
Ama şu anda yeniden o 90'ların girdabı gibi bir korku başladı. Çünkü yeniden enflasyon dirençli bir şekilde yukarı döndü.
Bir evet.
İşte buradan sonra Merkez Bankası para politikasını faizi indirmese mi acaba? Orada da eli kolu çok bağlı, indirmek zorunda hissediyor kendisini. Şu rapordan onu anlıyorum. Her türlü açıklaması neden indirmeyeceğini, hatta daha yüksek olması gerektiğini yazıyor. Ama indirecekmiş gibi de açıklar veriyor.